Merhaba sevgili dostlar. Bugün Karl Popper ve Açık Toplum ve Düşmanları kitabı üzerinden devam edeceğiz. Bunun içeriğinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere Karl Popper bilim felsefesinin önemli kişilerinden biri ve Celal Şengör'ün de devamlı ismini zikrettiği bir kişi olarak tanımamızı sağlamış bir yazar olarak karşımızda duruyor. İsterseniz yavaştan başlayalım sevgili dostlar. Karl Popper 2. Dünya Savaşı'nın hengamesini ve Avusturya'da Almanya'ya ilhakından, yani Anschluss'tan önceki siyasal kargaşayı yaşadı. Hitler gelmeden memleketi Avusturya'dan ayrılmayı başardı ama bu olaya ilişkin haberler Popper'ın Açık Toplum ve Düşmanlarını yazmasını da tetiklemiş oldu. Din olarak değil soy olarak Yahudi olan Popper olacakları anlattı. O sırada Yeni Zelanda'da yaşıyordu. Oradayken enerjisini siyasal düşünce tarihini yeniden düşünmeye akıtıp totalitarizmin entelektüel köklerini ve totalitarizmin yükselişine direnebilecek toplum türünü teşhis eden tartışmalı kitabını yazdı. Açık Toplum ve Düşmanları görünürde Platon, Hegel ve Marx'a odaklanır ama aslında çok daha geniş bir alana uzanmaktadır. Popper'ın yazdıkları yazıldığı savaş koşullarından Avrupa'nın kaderinin belli olmadığı ve faşizmin yükselişinin henüz durdurulamadığı koşullardan bir ivedilik ve keskinlik duygusu alır. 1945'te Avrupalılar hem siyasal otoriterliğin yıkıcı gücünü hem de toplumları bu tür olayların tekrarlanmasını önleyecek şekilde yeniden inşa etmenin ihtiyacını kabullenmekteyken yayımladı. Kitap yayımlandıktan kısa bir süre sonra London School of Economics'te görev aldı. Popper hem bilim felsefesine hem de siyaset felsefesine anlamlı katkılarda bulundu. Hipotezlerin onaylanmasından çok bir dizi kestirim ve çürütme olarak bilim anlatımına yanlışlamacılık, bu doğrulamacılıka karşıt olarak bilinen konumlanmaya işaret etmek için genellikle Popper'cı sıfatı kullanılmıştı. Popper, bilimin doğrulayıcı kanıtlar bulma süreci olduğu düşüncesini reddeder. Aksine bilim insanlarının cesur ama yanlışlanabilir hipotezler formüle edip sonra onları çürütmeye koyularak çalıştıklarını düşündü. Mantıksal olarak hiçbir destekleyici kanıt miktarı ampirik bir hipotezi mutlak biçimde doğrulayamaz. Ama gözlemler bir genellemeyi çürütebilir. Bilim insanları yıkım testine tabi tuttukları hipotezler üreten ve eskilerin eleştirisi ışığında yeni hipotezler formüle eden yaratıcı düşünürdür.
Bu yüzden bilim parça parça düzeltmeyle ilerleme kaydeder. Popper'ın Açık Toplum ve Düşmanları kitabı adının da gösterdiği gibi kapalı bir toplumla sonuçlanan bir dizi tehdit karşısında açık bir toplum görüşünü güçlü biçimde savunma girişimidir. Popper bilimde olduğu gibi siyasette de statükoyla eleştiriler ilişkiye dayanan bir model ihtiyacını gördü. Siyaset felsefesi açıkçası bilimin eleştiriler ve rasyonel yöntemlerini toplumların örgütlenmesine uygulama girişimidir. Popper bu tür gerekçeli eleştiriler tartışmaya ve reforma izin veren tek siyasal düzenlemenin demokrasi olduğuna inanıyordu. Platon, Hegel ve Marx diyordu Popper. Modern zaman totalitarizmin temellerini atan üç baş suçludur. Bu kitap büyük ölçüde onların düşüncelerine ve etkisine aralıksız bir biçimde saldırır. Her üç filozof da toplumun büyük ölçekli ütopik yeniden örgütlenmesini savundu. Popper bunu temel bir yanlış olarak gördü ve bu düşünme üslubunun yerine kendi ifadesiyle parçalı toplum mühendisliğini geçirmek istedi. Popper açık toplumla neyi kastediyordu? Popper'a göre açık toplum yetkilerini yalnızca gelenekten ya da yerleşik bir kuruluşun üyesi olmaktan alanların farz edilen otoritesini bireylerin sorgulamasına ve reddetmesine izin veren toplumdur. Açık bir toplumun üyeleri insaniyete, özgürlüğe, eşitliğe ve rasyonel değerlendirmeye dayanan yeni gelenekler kurmaya çalışır. Öne sürülen politikaları eleştiriye tabi tutar ve gerektiğinde umulan sonuçları vermedikleri görülürse onlardan vazgeçerler. Kapalı toplumlar ise aksine düşünebilmeyi ve söyleyebilmeyi ve yapılabilmeyi kontrol eden otoritelere saygılıdır. Platon'un totaliter eğilimlerine bakarsak açık toplum ve düşmanları put kırıcıdır. Bilerek öyledir. Popper sırf işgal ettikleri konumdan ötürü büyük insanlara, yani onun terimiyle aşırı saygılı olmamız gerektiğine inanıyordu. Entelektüel mirasımızın parçası olan düşünürleri eleştirmeye isteksiz olursak geleneğin toptan son bulması riskini göze alırız. Popper'ın kaidesinden indirmeye çalıştığı ilk felsefi put, kuşku götürmez bir biçimde tarihte en çok saygı duyulan filozoflardan biri olan Platon'dur. Popper'a göre Avrupa düşüncesine totalitarizmi tohumlar olarak eken kişi Platon'du. Popper'dan önce yorumcular Platon'un ideal bir toplumun nasıl yönetilmesi gerektiğine ilişkin görüşlerini açıkladığı kitabı Devlet'i yorumlarken eleştiriler olmama eğilimindeydi.
Popper, Platon'un kendi devletinde özgür düşünceyi engellemek için elinden geleni yaptığını, kendine göre gerçekliği yanlış gösteren ya da uygunsuz duygusal bağlanmaları teşvik eden her sanatı ya da iletişimi sansürlemeyi meşrulaştırdığını vurguladı. Platon doğruluğa değer verdiğini iddia etmesine rağmen aşağı tabaka mensuplarının soylu bir yalanla yerlerinde tutulmaları gerektiğini de savunmuştu. Aşağı tabakalardakilere yönetmek için doğanların filozof sınıfının kanından altın, destekçilerin kanında gümüş, işçilerin kanında ise demir ve bakır bulunduğunu söylemeliydi. Bu Platon'un bir devletin nasıl iyi yönetilebileceğiyle ilgili bir önerisinden ibaret değildi. İdeal devletin değişmez ve keşfedilebilir bir şeyin formunu ya da özünü keşfettiğini iddia ediyordu. Hegel'in tarihselciliğine bakarsak, Platon'un toplum görüşüne saldırısından sonra Popper bir 18. yüzyıl Almanına yani George William Friedrich Hegel'e yönelir. Hegel, diyor Popper, çağdaş tarihselciliğin ana kaynağıdır. Popper'a göre tarihselcilik belirli sonuçları kaçınılmaz ilan eden bilim dışı bir eğilimdi. Tarihin varsayılan yasalarına dayanarak öngörülebilir ve kaçınılmaz bir seyri olduğunu öne süren yanlış bir düşünceydi. Açık toplum ve düşmanlarının büyük bölümü bu kehanet üslubuyla dalga geçmeye yöneliktir. Tarihselciliğin sorunu kısmen eleştirilel bir ilişki ya da kanıtla çürütmeye yer bırakmamasıdır. Şeylerin basit bir şekilde gerçekleşeceğini ilan eder ve insanların deneyimin ışığında kendi siyasal geleceklerini şekillendirebilme olanağını ortadan kaldırır. Hegel'in felsefesinin kalbinde tarihselcilik vardır. Zararsız bir entelektüel tutum gibi görünebilir ama Popper 20. yüzyılın ortasında Avrupa'da totaliterizmi teşvik eden determinist bir düşünme üslubu olduğuna inanıyordu. Popper taviz vermez ama Hegelciliği entelektüel bir düzenbazlık ve etkisini bir fars ilan eder. Özellikle de milliyetçiliği, devletin kutsanmasını ve bir halkın kaderi anlayışını beslediği için tehlikeli bir fars olarak. Hegel'in felsefesini devasa şaşırtmaca ve Hegel'in kendisini bir şarlatan olarak eleştiren Schopenhauer'a büyük sempati duyar. Popper, Marx'a Hegel'e olduğu kadar saldırganca yaklaşmaz. Marx, Hegel'in tarihselciliğini benimsemişti. Fakat kapitalizmin kaçınılmaz çöküşüne ve sınıf mücadelesinin biteceğine inanmıştı. Marx'a göre siyasal faaliyetin rolü bunun pürüzsüz bir biçimde ve doğum sancılarını hafifletecek şekilde olmasını sağlamaktı.
Popper, Marx'ın tarihselciliğini küçümsemesine ve ona hak etmediği bir entelektüel inanırlık kazandırdığı için Marx'a saldırmasına rağmen Marx'ın toplumsal sorunlara rasyonel çözümler bulma girişimlerine saygı duyar. Yalnızca yanlış yanıtlarla, insanlığa zarar veren yanıtlarla ortaya çıktığını düşünür. İşte bu yüzden de Marx, Popper'ın gözünde kendisinden önceki Platon ve Hegel gibi açık toplumun bir düşmanıydı. Açık Toplum ve Düşmanları kitabının hakkında yapılan eleştirilere bakacak olursak, Popper'ın kitabını eleştirenlerden bazıları onun Platon, Hegel ve Marx'ı yanlış tanıttığını, onların görüşlerini kendi amacına uygun olacak şekilde karikatürleştirerek sunduğunu ileri sürer. Popper özellikle Hegel'in düşüncesine kötü davranır. Yine de İkinci Dünya Savaşı sırasında yazan Viyanalı bir göçmenin tehlikeli milliyetçiliğin ve totalitarizmin yükselişinden kısmen sorumlu olduğunu hissettiği bir filozofa öfkesini ifade etmesi pek şaşırtıcı değildir. Evet sevgili dostlar, bugünlük konumuzu da böyle kısa kesmiş olduk. Çok fazla ayrıntıya girmedik. Genel olarak bahsettik. Belki ileriki bölümlerde bunun ayrıntısını tekrar konuya dahil ederiz. Devam ederiz bir ikinci bölüm olarak. Şimdilik hoşça kalın sevgili dostlar.